AXC Haber'de günün en güncel haberlerini paylaşmak üzere ben Gülgün Abbasbeyli sizlerleyim. TRT Haber işgalden kurtarılan Füzuli kentini görüntüledi. Füzuli'nin kurtarılması Azerbaycan için zaferin başlangıcı olmuştu. Ermenistan'ın 27 yıl işgalde tuttuğu Azerbaycan'ın Füzuli kenti tamamı yıkık yapılarıyla ıssız ve harabe kente dönüşmüş durumda. Azerbaycan ordusunun 17 Ekim'de işgalden kurtardığı Füzuli kentinde neredeyse sağlam bina bulunmuyor. Bir zamanlar 100 bin Azerbaycanlının yaşadığı kent artık bozuk yollardan ve sadece bazı taşları kalan binalardan oluşuyor. Harabe durumdaki köylerden farklı olmayan, taş yığınlarından oluşan Füzuli şehrine ise şehir demek mümkün değil. Hikmet Hacıyev gazetecilere yaptığı açıklamada Füzuli ve diğer illerde yaşanan yıkımın tüm dünya kamuoyunun görmesi gerektiğini belirtti. Milli Savunma Bakanı Akar, Türk-Rus askeri heyetlerinin teknik görüşmelerine dair görüşmeler yapıldı, karşılıklı çalışmamız devam ediyor dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk ve Rus askeri heyetlerinin Karabağ'daki ateşkes sonrasında yürütülecek çalışmaları ele almak üzere Ankara'da teknik görüşmeler gerçekleştirdiğini belirterek görüşmeler yapıldı, karşılıklı çalışmamız devam ediyor dedi. TNB TV organizatörlüğünde gerçekleştirilen Türkvizyon Şarkı Yarışması Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'da yapılacak. TNB TV'den yapılan açıklamada Türkvizyon Şarkı Yarışması'nın 2021'de Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan Şuşa kentinde yapılacağı duyuruldu. Azerbaycan ordusu Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırılarına karşı başlattığı askeri operasyonla 28 yıldır işgal altında tutulan Şuşa kentini 8 Kasım'da işgalden kurtarmıştı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Andrei Rudenko, Türkiye'nin Azerbaycan'a asker gönderme konusundaki tasarrufunun Ankara'nın egemen kararı olduğunu belirtti. 11 Kasım'da Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gerçekleştirdiği görüşmenin neticesinde Dağlık Karabağ'da ateşkesi kontrol edecek bir Rus-Türk ortak gözlem merkezinin kurulmasına ilişkin mutabakat zaptı imzalanmıştı. Azerbaycan, işgalden kurtardığı toprakları güvenli hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Ermenistan güçlerinin daha önce attığı bir fosfor bombası Füzuli'de etkisiz hale getirildi. Ermenistan daha önce de savaş suçu kabul edilen fosfor ve misket bombası kullanmış, Azerbaycan'da sivillere saldırmıştı.